Merhaba arkadaşlar, ben Defne.
Ben Duru.
Bugün size
Çocuk Hakları kitabını okuyacağız.
Hadi başlayalım. Madde 1. 18 yaşıma kadar ben bir çocuğum. Hiç kimse çocuk olma hakkımı elimden alamaz.
Madde 2. Bana dinim, dilim, ırkım, cinsiyetim ve dünya görüşüm fark etmeksizin özelliklerim nedeniyle ayrımcılık yapılamaz. Benim diğer çocuklardan farklı bir özelliğim aşağılanma konusu yapılamaz.
Madde 3. Benimle ilgili kararlar alınırken ve uygulanırken her zaman benim için en iyinin ne olacağını düşünülmelidir.
Madde 4. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde bahsedilen tüm hakların uygulanmasını sağlamak amacıyla bağlı olduğum devlet yani Türkiye Cumhuriyeti gereken her türlü yasal, idari ve diğer önlemleri almak zorundadır.
Yasal.
Benim haklarımdan en iyi şekilde faydalanmamı sağlamak ya da birisi benim en iyi ya da birisi benim hakkımı ihlal ettiğinde ona dur bakalım diyebilmek için devlet gerekli çalışmaları yapmak ve uygun koşulları sağlamak zorunda.
Ailem benim hayat rehberimdir. Ebeveynlerim haklarımı kullanabilmem ve koruyabilmem için bana yardımcı olur. Ben büyüdükçe ve yaptıklarımı sonuçlarını daha iyi anlamayı öğrendikçe haklarımı kendi başıma kullanmaya başlarım.
Hepimizin sağlıklı bir biçimde yaşamaya ve gelişmeye hakkı vardır.
Madde 7. Doğduğum anda bana bir isim ve kimlik kartı verilir. Böylece yaşadığım ülkenin bir vatandaşı olurum. Bu ülkede anne ve babam etrafında büyütülmeye hakkım var.
Devletin benim ismimi, kimliğimi, vatandaşlık haklarımı ve aile yaşantımı koruması gerekir.
Ebeveynlerim ya da bakım verenlerimden herhangi birinin bana kötü davranması gibi durumlar dışında kimse beni onlardan ayıramaz. Ayrılmış olsalar bile ikisini de görmeye hakkım var.
Madde 10. Eğer annem ve babam farklı ülkelerde yaşıyorsa onlarla görüşebilmem veya yeniden bir araya gelebilmem için yolculuk yapmaya hakkım var.
Madde 11. Devletin hiçbir çocuğun ülkeden yasa dışı olarak çıkarılmaması için önlemler alınması gerekir.
Madde 12. Benimle ilgili alınan kararlarda söz söylemeye hakkım var. Çünkü benim fikirlerim değerli.
Arkadaşlar bugün sizinle 12 madde paylaştık.
Daha birçok madde var.
Ama biraz yorulduk.
Bu maddeleri bilmek sizin en doğal hakkınız.
Ara sıra bu maddeleri öğrenmek için videolarımızı izlemeyi unutmayın.
Haftaya yeniden diğer maddeleri okumak için okumaya devam edeceğiz.
Jön Atölye'den herkese
Bye bye.